Herkese selam. Efendim geçen hafta bir fil hikayesi anlatmıştım. Bu hafta da bir hoca hikayesiyle başlayacağım. Bir vatandaş cumaya gitmiş, camide hoca vaaz veriyor. Caminin içine girer girmez hoca demiş ki eşeğin sesini duyarsanız abdestiniz bozulur. Ondan sonra da vaaz bitmiş, namaza geçmişler. Tabii namazdan sonra köy yeri, her tarafta eşek var, eşek sesi duyuluyor. Adam abdest alıyormuş namaza durmak için, eşek sesi geliyor, abdest bozuluyor, adam namazını kılamıyor falan. Artık hayat, namaz onun için bir çekilmez bir hale geliyor. Hocaya geliyor, diyor ki hocam sen geçen gün vaazda dedin ki eşeğin sesini duyarsanız abdestiniz bozulur. Ben de ne zaman abdest alsam eşeğin sesini duyuyorum, abdestim bozuluyor, bir türlü namaz kılamıyorum. Bu işin içinden çıkamadım demiş. Hoca da demiş ki ona, kardeşim sen lafın tamamını dinlememişsin ki. Vaazın baş kısmını dinlememişsin. Sonuna yetişmişsin. Ben dedim ki siz dağ oduna gittiniz. Teyemmüm abdesti aldınız toprakla, suyla değil. Toprakla abdest aldınız. Eşeğinizde de su var. Ondan sonra işi yaparken eşeği kaybettiniz. Ondan sonra tam namaza duracağınız zaman işte teyemmüm abdesti aldınız. İşte su olmadığı için. Ama eşeğinizde de su var, kaybettiğiniz eşeğinizde. Namaza dururken eğer eşeğin sesini duyarsanız işte o aldığınız teyemmüm abdesti bozulur. Sizin eşeğinizdeki suyla tekrar abdest almanız gerekir. Ben bunu anlatmaya çalışmıştım. Yoksa normal şartlarda eşeğin sesi duyulunca abdest bozulmaz. Şimdi biz de burada borsadan, hisse senetlerinden bahsederken arkadaşımız sadece hisse senedinin ismini öğreniyor. Oradan yola çıkarak bir takım fikirler ediniyor. Bu eksik, yanlış ya da yanıltıcı olabiliyor. Videonun tamamını dinlemeniz gerekiyor. Bu videoda arkadaşlar hafta sonu bilançolar geldi. Bilançoları çok beğenmiyordum. Sonunda beğendiğim bir bilanço geldi. O bilançodan bahsedeceğim. O bilançoya göre bir hedef fiyat çıkarttık arkadaşlar. FK oranına göre bu hisse senedi 4x yapabiliyor FK oranına göre. Bunun hesaplamasını da gösteriyorum. Burada önemli olan nasıl hesaplandığını anlayabilmek. Siz de kendiniz bu hesaplamayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Öte yandan bu karıyla ön plana çıkan bir hisse senediydi. Momentumuyla ön plana çıkan başka bir hisse senedimizi de inceledik. Bu hisse senedimizde momentumuyla ön plana çıktı. Bu hisse senedimizle ilgili de Investing Pro 298 lira adil değer gösteriyor arkadaşlar. Investing'le bir anlaşma yaptı. Kanalımıza bir indirim kodu tanımladılar. Bu videonun açıklamalar bölümünde de hem linkini bulabilirsiniz bu programı indirmek için, hem de kodu kullanarak %9'luk bir indirimden de faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Orada da adil değerlerini gösteriyor hem de analist hedeflerini de gösteriyor. O hisseyle ilgili analistler 3 analist, 5 analist, 9 analist, 10 analist, artık kaç analist onun ortak hedef fiyatlarında görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu iki hisse senedinden bahsedeceğiz. Kar mı, momentum mu sorusunun cevabını aramaya çalışacağız arkadaşlar. Bir hisse senedinde 4x 4 kat yapabilme potansiyeli var. Diğerinin ise 298 lira görme potansiyeli var. Investing Pro'nun adil değer sistemine göre bu iki hisse senedimizi de tüm yönleriyle inceledik arkadaşlar. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Alcatel'in hafta sonu bilançosu geldi. Çok fazla iyi bilançolar gelmiyor. İyi bilançolar onun için nazara vermek istiyoruz arkadaşlar. Hisse senedinin şu şekilde baktığımız zaman en fazla dikkat ettiğimiz şey esas faaliyet karı biliyorsunuz. Çeyreklik bazda bir önceki çeyreğe göre şu anda 9. aylık bilançolar açıklanıyor. Hepsinden daha yüksek bir çeyreklik esas faaliyet karı açıkladığını, öte yandan bir önceki çeyreklerle de kıyasladığımız zaman 2023 12. aylıkta zarar açıkladığını, sonra kar açıkladığını, kar açıkladığını ve kar açıkladığını kar açarak açıklayarak devam ettiğini görüyoruz. Nette ise yine son çeyreklerde şurada görüyorsunuz karlarda bir artış ivmesi var. Hemen hemen bütün çeyreklerde kar açıklamış bu hisse senedi. Baktığımız zaman şu ana kadar açıkladığı en iyi çeyreklik net karı açıklamış. Daha önce de 2022 9. ayda buna yakın bir kar açıklamış ama yine de şu an açıkladığı kar önce açıkladığı kardan bir tık daha iyi. Zaten söylediğim gibi patır patır hisse senetleri negatif karlar açıklıyor. Tabii bunun bir sebebi var. Alcatel yakın zamandaki iş ilişkilerine bakarsanız açıkladığı iş ilişkilerine ayın 5 Eylül'de bir iş ilişkisi açıklamış ve 37 milyon dolarlık bir iş ilişkisi arkadaşlar. Bu iş ilişkisi 2024-29 yıllarını kapsıyor ve 2023 cirosunun oranı %49. Böylece bir yıllık cironun yarısı kadarını tek bir iş ilişkisiyle 5 Eylül'de açıklamış. Bunun bilançoya etkisini ve bundan sonraki bilançoya etkilerini olabileceğini düşünüyorum. Ondan önce de yine arkadaşlar 23 Ağustos'ta bir iş ilişkisi açıklamış. Orada da 9 milyon dolarlık bir iş ilişkisi açıklamış. Bu da yine aynı şekilde 2024-29 yıllarını kapsıyor. Aynı müşteri midir bilemiyoruz tabii ki. Ama bu iş ilişkilerinin bu hisse senedinin karlılığına etkisi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu tabii ki bu karlardan sonra bu hisse senedi nereye gider? FK oranına göre bir hedef fiyat çıkarmaya çalışacağız. Grafiğine bir bakalım arkadaşlar. Hisse senedinin şu şekilde grafiğine baktığımız zaman şurada aşağıda yükselen bir trend, bir kanal içerisinde hareket ettiğini görürüz. Hisse senedinin şöyle bir çizgi çizeyim daha net anlaşılır. Şu aşağı noktalara çarptığını görüyoruz arkadaşlar. Mesela şuradan çarpmış, ilk tepki vermiş yukarı yönlü, buradan çarpmış. Mesela buradayken çarpmış, 29 liradan hisse senedi 126 liraya gitmiş. Burada çarpmış, 10.05.2023'te kaça gitmiş? 59 liradan arkadaşlar 137 liraya gitmiş. Burada yine aşağı trend çizgisine çarpmış. 28.12.2023'te buradan 162 liraya gitmiş. En son yine aşağı trend çizgisine çarpmış. 95 liradan hisse senedi 131 liraya gitmiş. Şöyle biraz daha yakınlaşırsak arkadaşlar hisse senedinin burada artık bu trend çizgisine çarpıp yukarı yönlü şurada RSI'nin sarı çizgiyi, ortadaki sarı çizgiyi aşması, yani şurada en azından 21 günlük hareketli ortalaması olan 108 liranın üzerinde günlük kapanış yapmasıyla birlikte yine daha önce yapmış olduğu bu üst banda doğru bir hareket yapabilir teknik anlamda bu şekilde. Temel olarak açıkladığı bu bilançolar bu hisse senedini nereye götürür bir hesaplama yapacak olursak arkadaşlar, bu hesaplamayı da size göstermek istiyorum. Tabi burada amacımız bizim balık vermek değil, balık tutmasını öğretmek. Bu gelen bilançoya göre tabii ki önemli olan bilanço, bu bilanço açıklandı. Buna göre bu hissenin fiyatı ne olur? Bundan sonraki bilançolara hesaplayabilmek ve beklentiyi hesaplayabilmek, bu nasıl yapılıyor? Bundan sonra da aynı karlılığı devam ettirirse, yani 142 milyonluk 4 çeyrekte de bilanço bundan sonraki çeyreklerde de 4 çeyrek açıklanıyor bir yılda. Açıklarsa Alcatel ne olur? Ona bakacağız. Şimdi baktığımız zaman sektörel olarak Ak Yatırım'ın da dün ben bir raporundan bahsetmiştim. Orada telekom sektöründe iyi bilançolar beklediklerini rapor ifade ediyor. Zaten ben aylardan beri telekom sektörünün en iyi sektör olduğunu şu ortam için. Çünkü enflasyonun düşmeye başladığı ortamlarda en fazla kazandıran sektör telekom sektörü oluyor arkadaşlar. Kanalımızın takipçileri biliyor. Bu konunun tafsilatına girmeyeceğim. Şimdi 4 çeyrekte de diyoruz ki biz bu aynı karlılığı devam ettirirse ne olur bunun?
Yıllık 4 çeyrekte 568 milyonluk bir kar açıklar arkadaşlar. 568 milyon. Bu hisse senedinin ödenmiş sermayesi 38 milyon olduğuna göre hisse başı karını bulacağız önce. 38'e bölüyoruz. Bu da bize 14.9 arkadaşlar. Hisse başı karı neymiş? 14.9. Yani bir hisseye başına düşen kar. Şimdi bu hisse senedi ne kapatmıştı? Cuma günü bir bakalım. Hangi fiyattan kapattı? 105 liradan kapattı bu hisse senedi. 105 liradan kapattığına göre arkadaşlar fiyat kazanç oranını buluyoruz. 105 bölü 14 diyelim arkadaşlar. Öyle kafamız çok karışmasın. 7.5 FK oranı bu hisse senedinin 7.5 olur arkadaşlar. Peki şu anki FK'sı kaç bu hisse senedinin? Şu anda hisse senedi 105 FK ile işlem görüyor. Medyanda 27 FK, yani bu 105 FK'dan 7.5 FK'ya düşebilir. Aynı karlılık devam ederse. Şimdi medyan bu olduğuna göre bu hisse senedinin 4 kat 4 kat 7 7 14 14 14 28, bu 4 kat yapabilme potansiyeli var. Neye göre? FK oranına göre aynı karlılık devam ederse. Şimdi bu nedir? Bu evdeki hesaptır. Bu evdeki hesap çarşıya uyar mı uymaz mı? Bunu zamanla göreceğiz. Bazen uyuyor, <laughs> bazen uymuyor. Onu söyleyeyim. Bazen momentum kazanıyor. Bazense gerçekten kar eden şirketler gidebiliyor arkadaşlar. Bu değişiyor. Şimdi hisse senedinin detaylarına bakmaya devam edelim. Özet raporuna baktığımız zaman karlılığını zaten görüyoruz arkadaşlar. Dolar bazında da bir bakalım. Dolar bazında da yine çarpanlarının fena olmadığını, sadece esas faaliyet karı negatife dönüyor ama diğer çarpanları pozitif devam ediyor arkadaşlar. Devam edelim. Bu hisse senedinin çeyreklik net karında 2023 12. aylıkta zarar açıkladığını, ondan sonra sırasıyla yukarı yönlü karlar açıklamaya devam ettiğini görüyoruz. Ve öz kaynak karlılığında da yine 2024 3. aydan itibaren yukarı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. Hisse senedinin karnesine baktığımızda böyle karlılığının çok iyi olduğunu, büyümesinin çok iyi olduğunu, borçluluğunun çok iyi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Takas analizine baktığımız zaman ise genelde para girişi ve para çıkışı yok gibi görünüyor. Yani satışlar var. Şu garantide bir para çıkışı var. Ama vakıf yatırımında da para girişi var. Dolayısıyla bunlar birbirlerini dengeliyor. Fon pozisyonlarına baktığımız zaman birçok fonun bu hissede pozisyon aldığını görüyoruz. Bu da hisse senedine olan güveni gösteriyor arkadaşlar. Özetle bu hisse senedi bu güzel bir bilanço açıkladı ve buradaki Aşağıdaki dip bölgesine de gelmiş. Daha önceki kanalın yukarı trend kanalının en alt dip bölgesine buradan yukarı yönlü hareket edip daha önce şu yaptığı hareketlerin bir benzerini tabii ki yapabilir ama borsada her şey, hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Buradaki anlatılan şeyler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki bu da bir yorumdur arkadaşlar. Biz bu 4 kat yapabilme potansiyeli var dedik işte aynı karlılığı devam ederse ama bunun garantisi olmadığını biliyorsunuz. Şimdi bir hisse senedinden daha bahsedeceğim. Bu da momentumuyla ön plana çıkıyordu. Yani bu hisse senedimiz karlılığıyla ön plana çıktığı için ben bunu incelemek istedim. Bir de momentumuyla ön plana çıkan hissemiz var. Onu da inceleyelim. Diğer hisse senedimiz ise momentumuyla ön plana çıktı diyoruz arkadaşlar. Burada yıllık bazda en fazla getiri sunan yatırımcısına hisse senetlerini görüyorsunuz. Burada ikinci sırada RAL yatırım var. Bunu inceleyeceğiz biz arkadaşlar. Baktığımız zaman teknik olarak grafik anlamda bir yukarı yönlü hareket var. Bu hisse senedi son haftalarda RSI'nin şuradaki sarı çizgisi onun üst bölgesine kendini atabilmiş ve 21 günlük hareketli ortalamasının da üzerinde. Dolayısıyla pozitif bölgeye geçmiş diye düşünüyoruz bu hisse senediyle ilgili olarak teknik açıdan. Ödenmiş sermayesi 63 milyon, gayet düşük. Net karı 504 milyon. Bu ödenmiş sermayeye göre bu net kar arkadaşlar çok iyi. Yani ödenmiş sermayesi neredeyse 9-10 katı bir net kar açıklamış bu hisse senedi. Katılıma da uygun, İslami hassasiyeti olan arkadaşların rahatlıkla alabilecekleri bir hisse senedidir arkadaşlar. Detaylarına baktığımız zaman çarpanlarının fena olmadığını görüyoruz hisse senedinin. Çeyreklik bazda da 2023 6. ayda düşük bir kar, ondan sonra her çeyrekte yükselen bir kar olduğunu görüyoruz. Takas analizine de bakalım hisse senedinin durumu nedir arkadaşlar? Şu şekilde baktığımız zaman yine dengeli bir tablo olduğunu, garantide bir alış var. İş yatırımda bir satış var. Citibank'ta da satış var sanıyorum arkadaşlar. Fon pozisyonlarına baktığımız zaman bir tane fonunda bu hisse senedinde pozisyon açtığını görüyoruz. Bilançosunu incelediğimizde 9. aylık bilançosu açıklanmamış. Açıklasa ondan da bahsederdik arkadaşlar. 3 aylık net satışlarını bir önceki çeyreğe göre bundan önceki bilançoda artırmış. Esas faaliyet karında da yani en son güzel bir esas faaliyet karı açıkladığını ifade edebiliriz. 3 aylık net karda da son 3 çeyrekte de şu yükselen grafiği görüyorsunuz. Yükselen karını artıran bir grafik olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama söylediğim gibi ben burada hassaten karından ziyade, çünkü bilançosu gelmedi, momentumu sebebiyle bu hisse senedini inceliyoruz. Tabii ki bilançosu geldiği zaman da bilahare incelenebilir. Bu hisse senedine Investing ne fiyat vermiş Ona bir bakalım arkadaşlar. Investing ne demiş? Kanalımızla Investing arasında bir anlaşma yaptık arkadaşlar ve Investing bize bir indirim kodu tanımladı. Bu indirim kodunu üyelerimiz girerlerse açıklamalar bölümünde linki olacak. %9'luk bir indirimden faydalanabiliyorlar. Zaten %45'lik bir indirimi var. Herkes bundan faydalanabiliyor. Ayrıca bu kodu kullanırsanız %9'luk da ekstra bir indiriminiz oluyor. Bu videonun açıklamalar bölümünde hem Investing'in linki bulunacak arkadaşlar hem de o indirim kodunu görebileceksiniz. Bu hisse senediyle ilgili olarak da adil değer olarak Investing 298 lirayı gösteriyor arkadaşlar. Hisse senedi kaç liradan kapatmış? Şu şekilde 249 liradan kapatmış 298 lirayı, yani şuraları adil değer olarak Investing'de gösteriyor. Bu hisse senedi de momentumundan dolayı ön plana çıktı. Ben videonun baş kısmında söyledim. Bazı hisse senetleri karlılığından, bazı hisse senetleri ise momentumundan dolayı ön plana çıkıyor arkadaşlar. Bu hisse senedimiz de momentumundan dolayı ön plana çıkan bir hisse senedimizdi. Yıllık bazda yatırımcısına en fazla kazandıran ikinci hisse senedi oldu Borsa İstanbul'da arkadaşlar. Batı Söke'nin birinci olduğunu 4 kat yapmış Batı Söke. Orada bir düzeltme hareketi var Batı Söke'de. Ral Yatırım 2,5 kat yapmış. Banvit 2 kattan fazla yapmış. Mesela Banvit karıyla daha çok ön plana çıktı ve yukarı hareket yaptı. Ral'de momentum ve Batı Söke'de de yine momentumla yukarı hareket eden hisse senetleriydi arkadaşlar. Hem bu hafta momentumuyla ön plana çıkan bir hisse senedimizi inceledik hem de karıyla açıkladığı bilançosuyla ön plana çıkan başka bir hisse senedimizi inceledik arkadaşlar. Yine Investing Pro'dan bahsettim. Buradaki indirim kodundan bahsettim. Siz buradaki adil değer zaten benim daha önce de kullandığım bir şeydi, programdı. Ama programdan bize bir teklif geldi ve bunu da paylaşıyoruz sizinle. Açıklamalar bölümündeki koddan yararlanarak bu programı da indirimli bir şekilde indirebilir ve kullanabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.